Bu görmüş olduğunuz normal bir insanın yediği bir tabak makarna. Ve bu da benim yiyeceğim makarna. Tam 4,5 kilo.
Come and get that money. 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 I don't count the money. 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 Do it all for money. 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 Money.
Öncelikle makarnalarla başlayacağım. 3 paket var burada. Bir tanesi 400 gram. Toplamda 1200 gram olacak makarna.
Ulan sen makarnacı mısın lan sen?
Makarna mı?
Makarnacı mısın sen? Ananı mı daha çok seviyorsun yoksa babanı mı?
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.
Evet arkadaşlar, makarna oldu. Şimdi buna tam 1 kilo sos ekleyeceğim. Domates sosu, acı biber sosu. Abi bıçak var mı ya? 750 gram normal domates sosu, 250 gram acı biber sosu, oh! 300 gram kaşar peyniri, 500 gram kıyma, 100 gram toz parmesanım var, daha sonra ekleyeceğim. Ekstra olarak mayonez ekleyebilirim. Mayonez markası Colorado.
Kalkın gidiyoruz.
Nereye anne?
Colorado'ya.
Kıymamız da orijinal kıyma.
Orijinal olmayan kıyma mı var?
Var ya abi, domuz eti falan hani.
Onluk bir şey hemen aldı. Ne iştah açtırıyor ama var ya.
Oğlum bana yemek versene piç. Yarım saattir miyav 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 diyorum.
Ekstra kalori.
Tabii. Meşhur baba Adana'dan. Çıtır çıtır.
Toplam kaç kilo vardır acaba burada?
Böyle. Dörtün üstünde ya değil mi?
Aha dibi göründü.
Hmm.
Ah.
Tahta kaşıklarla götür. İştahlı oluyor öyle biliyor musun?
Ben evde de zaten tahta kaşıkla yiyorum normalde.
Ben de abi bir tane küçük var benim evde.
Yetmiyor ki. Yani bu bana normal yemek kaşığı gibi geliyor.
Ben onu da bulgur da öyle yedim ben. Daha acayip güzel tatlı oluyor ama.
Evet arkadaşlar, sıradaki yemek ne olsun? Yorumlara yazın. Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda en çok beğeni alan yorumu yiyeceğim. Yemeği yiyeceğim, yorumu değil.
Ne kadar komik.
Ya adama diyorum ki bak 105 tane kanat yemiş. Adam diyor ne var ben de yerim. Bak diyorum 105 tane. Diyor ki ben de yerim. Lan 105.
Ah yaparsın.
Adam diyor kardeşim yedin de ne oldu yani? Dünyayı mı kurtardın? Kardeşim bak ülkeler arası yarışmalar var bunlarla ilgili. Türkiye'den niye bir tane filozof çıkmıyor? Abi kamera arkasından biraz motivasyon versene böyle. Hadi ulan, hadi ulan.
Hadi. Hadi.
Bu biraz...
Yaparsın anam. Yaparsın yavrucuğum.
Az bir şey kaldı, yüklen. Hadi bakalım. Sen başarırsın ya. Kanatta da aynısını yaptık, hatırlamıyor musun?
Ah! Ah!
Evet. Ha.
Ah!
Kıymalı mıymalı baksana ne kadar güzelmiş. Uf.
Ama lezzetli olmuş abi bakalım.
Tabii tabii. Yine buradan gelirken at eti getirsene gelirken. Hadi. Evet. Bugün Ahmet video çekiyor tamam mı? Kazı getir ha. Kazı da çok güzel Ahmet. Bu böyle saf kastan böyle. Et yani ha. Ya bunlar da yiyor yiyor tamam mı? Kilo diye bir şey yok ha. Nasıl eritiyorlar acaba ya?
Kimler?
Hiçbir kilo mu almıyorlar?
Kimler?
Çinliler,
Hepimiz aynı.
Irkçılık yapmayın.
Koreliler, Japonlar. Dünya kadar, onlar kadar yiyen insanlar yok ha. Biz mesela onlar kadar yemek yemeyiz. Bir kişi mesela şu masanın üstünde donasın, o hepsini bitiriyor oraya. Ama ne hikmetse kilo falan hiçbir şey yok.
Göz.
Ve finish.
Sıradan bir öğündü. Tahminen 2 saat sonra yine acıkırım. Toplam 7-8 bin kalori aldım tahminimce. Zaten tek tek gösteriyorum. Hangisinden ne kadar var. Abi yemek yemeyi seviyorum ya. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni abone olursanız o kadar çok yemek yiyebilirim sayenizde. Aşağı yorum yazın. Bir sonraki yemek videosu hangi yemek olsun? Yorumları tek tek okuyorum. En çok beğeni alan yorum bir sonraki video olacaktır.